Oyuncu ve yapımcı Esra Sönmezer'in hazırlayıp sunduğu Pembe Pijama programının bu haftaki konuğu Süleyman Yağcı oldu. Çocuklar Duymasın dizisiyle uzun yıllar canlandırdığı Fıs Fıs İsmail karakteriyle tanınan Süleyman Yağcı, yaptığı açıklamalar ile dikkatleri üzerine çekti. Programda Süleyman Yağcı ile Esra Sönmezer arasında tayt tartışması yaşandı. Telefonla canlı yayına katılan bir kadının "Kocam tayt giyince bana karışıyor" sözleri ikiliyi tartışmaya itti. Süleyman Yağcı kadınların tayt giymesini doğru bulmadığını ifade ederken Esra Sönmezer bunun doğru bir yaklaşım olmadığını savundu. Kadınlar tayt giymesin diyen Yağcı, bazı kadınlar öyle tayt giyiyor ki gerçekten iğrenç. Her şeyin bir kuralı vardır. Aşka, sevgiye, giyinmeye karşı değilim. Demokrat bir adamım. Yeryüzünde en çekici canlı kadındır. Günümüzde öyle insanlar var ki kırk elli yaşına gelmiş bir kadın eli tutmamış, televizyonunu açıyor, sizin gibi cilveli kadınlar çıkıyor. Sokağa, kafeye gidiyor, cilveli kadınlar. Adamlar sapıtıyor. Giyimini biraz doğru yapacaksın diye konuştu. Yağcı'nın bu sözleri üzerine Esra Sönmezer, yazın bikini mayo giyiyoruz, giymeyelim mi? Bakmayın, siz mayo giyince biz bakıyor muyuz diyerek karşılık verdi.